Hala onu bekliyordu.
Sevgi nedir?
Her iş dönüşü beni beklesin istiyordum.
Sevgi, dostluğu ve insanlar arasındaki sıcak ilişkiyi ifade eder. Sevgi, emek harcamayı ve iyiliği temsil eder. Selvi Boylum Al Yazmalım filminin efsane repliği olan "Sevgi neydi? Sevgi emekti" cümlesi Asya'nın canlandırdığı karakter olan Türkan Şoray'a Cemşit karakteriyle hafızalara kazınır.
İçeri düşmeden önce bir hesabımız vardır Afet. Önce onu öde. Unutmamışsın.
Ahmet Mekin, içtenliği ve bilgeliğiyle hayranlık uyandırır. Onun masmavi gözleriyle donattığı masmavi deniz gözleri izleyenlerin kalplerinde unutulmaz bir iz bırakır. Ancak günümüzde her şeyin paraya dayalı olduğunu ve sıcak, samimi günleri özlediğimizi söyleyebilirim. Ahmet Mekin, Yeşilçam'ın sıcak ve dayanışma dolu atmosferini özler. O dönemde herkes birbirine bağlıydı ve gerçek duygularla çalışıyordu. Şimdi ise her şey değişti ve insanlar daha farklı değerlere odaklandı. Mekin, Yeşilçam'ın büyüleyici atmosferini anlatırken o dönemin özverili çalışmalarını ve samimiyetini övüyor. Ancak günümüzde her şeyin değiştiğini ve insanların daha farklı şeylere odaklandığını belirtiyor. Sinemanın en güzel zamanlarını yaşadıklarını ve şimdi çok farklı bir dünyada olduklarını ifade ediyor.
İşi bırakıyorum Osman. Bundan böyle yokum.
Neden?
Öyle.
Ahmet Mekin'in kariyeri ve yaşam öyküsü de oldukça etkileyici. Sinema dünyasına girişi tesadüfi olsa da uzun yıllar boyunca bu alanda başarılı bir kariyer inşa etti. Onun emek vererek geldiği nokta Yeşilçam'ın altın yıllarının bir yansımasıdır. Ayrıca eski filmleri ve Yeşilçam'ın ruhunu özleyen birçok insanın hissettiklerini de paylaşıyor. Yeşilçam'ın romantik ve aksiyon dolu filmlerinde Ahmet Mekin cesur kahraman rolleriyle tanındı. O, beyaz perdede hem iyi karakterlerin hem de kötü adamların rolünü ustalıkla oynayabilen bir oyuncuydu.
Öldürecek de gücüm yok. Bu senin değil mi?
Onun performansları izleyicilere gerçek duygusal deneyimler yaşattı. Ahmet Mekin'in oyunculuğunun yanı sıra kişiliği de saygı ve sevgi kazanmıştır. O, sette ve dışında herkesle iyi ilişkiler kurmuş, yardımsever ve cömert bir kişiliğiyle bilinirdi. Bu nedenle sadece meslektaşları değil, izleyicileri tarafından da sevilen bir oyuncu olarak hatırlanır. Ancak hayatın inişli çıkışlı yollarında Ahmet Mekin de zorluklarla karşılaştı. O, maddi sıkıntılarla mücadele etmek zorunda kaldı ve zaman zaman sinema dünyasından uzak kaldı. Ancak onun azmi ve tutkusu her zaman tekrar sahnelere dönmesini sağladı.
Nereye gideceksin Osman?
Eski inime, kurtlar yuvasına gidecek yer var mı ki başka?
Ahmet Mekin'in sinemaya olan yolculuğu isteğiyle değil, zorla başladı. İş kurma girişimleri sık sık iflasla sonuçlanıyordu. Gençlik yıllarında arkadaşı Kenan'ın dükkanına sık sık uğrardı. Kenan'ın çevresinde yapımcılar bulunuyordu ve bir gün Ahmet'i görünce onu film dünyasına çekmek istediler. Bu teklifi içeren bir mektup Kenan aracılığıyla Ahmet'e ulaştı. Bu teklif Ahmet için büyük bir fırsattı ve bir miktar avans önerisiyle geldi. O zamanın ekonomisine göre oldukça cömert bir teklifti. Kenan Ahmet'e düşünmesi için zaman verdi ve sonunda bu teklifi kabul etti.
Ne büyük dolandırıcılık nedir bilirsin, ne de uskumruyu tanırsın. Bir de onu söğüşlemek istiyorsun. Ne gırgır adamsın be!
İlk çekim gerçekleşti ve bu Ahmet Mekin için büyük bir başlangıç oldu. Ardından bir dizi film teklifi geldi ve bir anda Türk sinemasının aranan yüzlerinden biri haline geldi. Ancak Ahmet Mekin için her şey planlandığı gibi gitmedi. Zaman zaman film teklifleri gelmediği dönemler oldu. Ancak bu aralar kısa sürdü. 1962 yılında yeniden sinemaya döndü. Bu süre zarfında Altın Kalpler, Vurun Kahpeye, Sokaktan Gelen Kadın gibi filmlerde yer aldı. Fakat Ahmet Mekin bu dönemde sıkıldığını ve kendini tatmin etmediğini fark etti. Oyunculuk kariyerine yeni bir yön vermek istedi. Jönlük rollerden sıkıldı. O dönemin sıradan hikayelerinden ve karakterlerinden bıkmıştı. Onun için evrensel nitelikte olan daha derin karakterler ve filmler yapmak istedi.
Öldür Murat, acıma Kadir. Ama yalancı değilim ben. Babanım senin. Bak.
Birçok tipik karakter filmini reddetti. Ahmet Mekin'in hayatına göz atalım. 6 Ağustos 1932'de İstanbul'da doğan Ahmet Mekin aslında kökleri Kars'a dayanıyor. Gerçek adı Ahmet Kurtdereli olan bu büyük oyuncu arkadaşları arasında boyu nedeniyle Filiz Ahmet olarak anılırdı. Onun deniz mavisi gözleri ve yakışıklılığıyla dikkat çekiyordu. Sporla ilgilenmeye başlamış olsa da başlangıçta küçük kazalar yaşadı ve spor kariyeri erken sona erdi.
Rafet evde mi? Yok. Nereye gitti?
Ahmet Mekin eşiyle sinema sektöründe tanıştı ve evlendiler. Eşi iki kişinin de sinemada olmasına karşıydı. Bu nedenle sinemayı bıraktı. Çiftin iki kız çocuğu oldu. Ahmet Mekin mutlu bir evlilik yaşadığını ve kendi ayakları üzerinde durmanın, ekonomik olarak rahat bir yaşam sürmenin, çocuklarını büyütmenin sinemaya girmesine değdiğini söyledi. Ahmet Mekin Mahşere Kadar, Bir Yudum Su, Sevmek Günah Mı, Bir Türk'e Gönül Verdim gibi önemli filmlerde ve dizilerde yer aldı. Ayrıca en iyi erkek oyuncu ödülüne sahiptir. Hatta TRT'de ilk bilim kurgu dizisi olan Kavanoz'daki Adam da başrol oynamıştır.
Bu durumda fazla yaşayamaz İnci Hanım.
Belki birkaç ay. Üzgünüm. Çok geç kalınmış. Büyük bir tümör.
Ahmet Mekin yaptığı filmleri genellikle izlemezdi. Tek istisna Selvi Boylum Al Yazmalım filmiydi. Bu film onun için özel bir yere sahipti ve izlediğinde izleyicilere sevginin, sadakatin ve iyiliğin ne anlama geldiğini hatırlattı.
Şu köşeye geçin, çocuk üşümesin.
Sinemanın en güzel zamanları olan Yeşilçam döneminde tanıdık ve sevdik Ahmet Mekin'i. Kendi filmlerini izlememesinin nedeni kendini eleştirmesiydi. Türk sinemasının unutulmaz oyuncularından biri olarak hafızalarda ve kalplerde yaşamaya devam ediyor. Onunla geçirdiğimiz zamanlar duygusal ve anlamlı anılar olarak hafızalarda kalır.
Babacığım.
Ahmet Mekin, Türk sinemasının bu özel figürü, unutulmaz filmleri ve oyunculuk yeteneğiyle hala anılmaya devam ediyor. Onunla geçirdiğimiz her an Türk sinemasının büyülü dünyasına bir saygı ve sevgi gösterisi olarak hafızalarda yaşayacak. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Hala onu beklediğini, onu sevdiğini seziyordum. Ben de bekliyordum. Beni seveceği günü bekliyordum.